Burası arka mahalle, acılara tutunmak bize kalan son çare. Uçun kuşlar uçun, vakit yok artık. Söylesene bana niye böyle anne? Öyle bir yerdeyim ki sorma sakın, dokunma yanarsın oy benim canım. Sizi bekledim saza niye gelmediniz? Siz derdimi nereden bileceksiniz?
EDİRNE KAPISI zordur geçilmez. Uzaktır memleket, kolay gidilmez. Dağda açan çiçek şehirde büyümez. Koyma beni buralarda, gözünü seveyim. Zincir vurma yüreğime, bırak döneyim.